Yıl 1975. Türkiye adım adım yeni bir darbeye sürükleniyor. Asker vesayetinin gölgesinde demokrasi işlemiyor, hükümet kurma çabaları sonuç vermiyor. Kısaca istikrar kayıp, toplumsal huzur uzak, ekonomi umutsuz ve Türkiye karanlıkta.
Meclis çatısı altında yaşanan kısır siyasi çekişmeler, ekonomide yaşanan darboğaz. Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında uluslararası platformda yalnızlaştırılan bir ülke. Türkiye 1975 yılına da gergin ve huzursuz başladı.
Bir yıl önce af tartışmasıyla zayıflayan koalisyon, 18 Eylül 1974'te Başbakan Bülent Ecevit'in istifasıyla sona erdi. CHP-MSP hükümeti Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirerek tarihe geçti ama kabinenin ömrü bir yılı bulmadı ve Türkiye 1975 yılına yine bir hükümet kriziyle başladı.
Ecevit'in Demokratik Parti'den aldığı işaretle hükümeti yıkmasının ardından Demokratik Parti ile bir araya gelemediler.
Ecevit'e görev verildi. Kuramadı tabii. Biz yokuz. Bizsiz bir hükümet kurma çabası içerisinde kuramadı. Arkasından Demirel'e verildi. O da kuramadı. Tabii o anda biz bir çalışma başlattık. Sıra bize geldi. 48 milletvekili olan bir partiye nasıl hükümeti kurma görevi verilir? Aslında verilir. Çünkü bütün partiler arasında diyalog kurabilen tek siyasi parti biziz.
1975 yılının ilk günlerinde Adalet Partisi, MSP, CGP ve MHP genel başkanları hükümet kurma isteğini kamuoyuna açıkladı. Bu ittifakın adı Milliyetçi Cephe'ydi. Ancak hükümet kurma planı bir süre daha hayata geçemedi. 2 Mart akşam.
Korutürk Milli Koalisyon istiyor. Görev yeniden Irmak'a verildi.
Sadi Irmak onun dostudur. Sadi Irmak çok hoş bir adamdı. Ona hükümet kurma görevi verdi. Ben dedim ki verme bu hocaya hükümet kurma görevi. Güven oyu alamaz. Hocanın kendisine de söyledim. Hoca sen nasıl güven oyu alacaksın? Biz sana güven oyu vermeyiz.
Ondan sonra, kimden alacaksın güven oyunu? 18 oy aldı güven oyu olarak.
Milliyetçi cepheyi oluşturan dört parti 21 Şubat 1975'te seçim ittifakı için anlaşmıştı. Ancak devletin zirvesindeki isim Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ün beklentisi farklı yöndeydi. 2 Mart Cumhuriyet.
Sadi Irmak hükümeti kurmakla tekrar görevlendirildi. Cumhurbaşkanı, çare, milli koalisyon ve erken seçimdir. Siyasi partilerin görüş ayrılıklarını ve demokrasilerde muhalefetin şart olduğunu öne sürmek mazeretlerinin geçerli olduğu günler içinde değiliz. Özgürlükçü demokrasi için ödenen bedeller başarıya ulaşmazsa zihinlerde ülkeyi kimin yöneteceği soruları doğmakta, totaliter rejime hasret uyanmaktadır. Türkiye'deki